De Castro orta kafa vuruşu, ikinci gol mü geliyor?
Bayer Leverkusen Hoffenheim karşılaşmasında hakem skandal bir karara imza attı.
Top ağlara gidiyor ve ikinci golü yakalıyor. Stefan Kießling ile Bayer Leverkusen.
Bu pozisyondan gol kararı çıktı.
Kießling.
Leverkusen'in golcü oyuncusu Stefan Kießling maçın yetmişinci dakikasında bir korner sonrası topu kafayla kaleye gönderdi.
O da aslında topun kaleye mi yoksa dışarı mı gittiğine emin olamadı ama evet, zaten dışarı gidiyor burada.
Meşin yuvarlak önce yan ağlarla buluştu, ardından o bölgede bulunan açık bir noktadan kalenin içine girdi.
O gol kararını iptal ediyor.
Ne olduğunu tam olarak anlamayan hakem Felix Brych, itirazlara rağmen out yerine gol kararı verdi.
Hani maçta neler oluyor onu da anlamak mümkün değil. iki sıfırlık
Karşılaşma Leverkusen'in iki birlik üstünlüğüyle sona erdi.
kaleye girişine, yani out'a giden pozisyona gol kararı veriyor. Felix şimdi kale alanına gelip fileleri kontrol ediyor.
Hoffenheim cephesi hakemi eleştirirken karşılaşmanın tekrar oynanması için Almanya Futbol Federasyonu'na başvurdu.
Ama şu bir gerçek, şu anda skor sıfır iki. Out'a giden top gol değeri kazandı.
Şimdi federasyonun alacağı karar merakla bekleniyor. Talihsiz hakemse ilk başta tereddüt yaşadım ama oyunculardan tepki gelmedi. Golün nizami olmayışına dair herhangi bir işaret yoktu sözleriyle kendini savundu.